Yaşam her yönüyle denge içinde gitmesi gereken bir olay. Yaşamın dengesini ifade eden, yaşamımızın aydınlık ve karanlık özellikleri olduğu kadar sıcak, soğuk, birçok birbirine zıt unsur hayatımızda birbirimizle konuşurken ya da yaşarken var olan özellik. İşte sıcaklığın da ifadesi olan aynen yangın kelimesindeki olduğu gibi yang dediğimiz enerjiyle sanki kol kırılır, yin içinde kalır dediğimiz gibi içimizdeki var olan unsurların bir denge içinde olduğunu ifade eden bu akupunktur işareti her var olan siyahın içinde de bir beyazın, her var olan beyazın içinde de bir siyahın olduğunu, yani her şeyin kendine ait birbirini dengeye getiren bir unsurunun olduğunu da bize gösteriyor. İşte hayatımızda her şeyi dengeye getirirken, yaşam mücadelesinde iyi, güzeli, çirkin ve kötü şeyler bildiğimiz için ayırt etmeyi, hastalığı, iyiliği aynı şekilde bunlarla ilgili bilgileri bildiğimiz için kullanabilmeyi en iyi şekilde hayatımızda yaptığımız bu özellikle bazen denge bozuklukları olduğunda işte bu denge bozukluklarını düzenlemek için vücudumuzdaki var olan bazı enerji çizgilerinden istifade ederek oralara kimi zaman iğne batırıp, kimi zaman lazer yaparak, kimi zaman elektroakupunktur yaparak oralara enerji dengesini düzelttiğimiz bir tedavi tekniğidir akupunktur.